Evet, bugünkü konumuz bağımlılık ve psikiyatrik sosyal hizmet. Bağımlılık, bir nesneye, kişiye ya da bir varlığa yönelik önlenemez istek duyulması, zaman zaman kontrolün kaybedilmesi, yaşamın ve sağlığın olumsuz etkilenmesine rağmen bu isteğin gerçekleştirilmesinin devam edilmesiyle oluşan biyolojik, sosyal, psikolojik, ekonomik, bilişsel ve davranışsal boyutları olan bir durumdur. Bağımlılık davranışı sadece bireyler açısından değil, aile, iş ve okul ortamı gibi sosyal çevre ve toplumun tamamı için çok ciddi sağlık sorunlarının yanı sıra ekonomik ve sosyal sorunları da beraberinde getiren zincirleme bir etki yaratmaktadır. Bu yönüyle kamu sağlığı ve güvenliği ile toplumun refahı için önemli bir tehdit oluşturmaktadır. Bu sorunlar karşısında müracaatçıların sorunlarını gidermek, ihtiyaçlarını karşılamak ve gelecekteki potansiyel problemlerini önlemek için sosyal hizmet uzmanlarından ve bu alanda hizmet veren diğer profesyonellerden yardım almaları gereklidir. Şimdi bağımlılık alanında kullanılan terminolojiden bahsedeceğim. Bağımlılık alanında çalışan sosyal hizmet uzmanlarının kullanılan terimlere ve terminolojiye hakim olmaları beklenir. Buradan hareketle bu bölümde bağımlılık, kötüye kullanım, entoksikasyon yani zehirlenme, arınma, kesilme, tolerans, remisyon ve relaps kavramları ele alınacaktır. Bağımlılık, yaşamının kısıtlanmasına ve zarar görmesine rağmen devamlı ve ısrarlı bir şekilde bir maddeyi kullanma veya bir davranışı sürdürme halidir. Kötüye kullanım, herhangi bir maddenin genellikle birey tarafından onaylanan sosyal veya tıbbi tarzlardan sapan ve zarar verici bir şekilde kullanılmasıdır. Zehirlenme, bir maddenin kullanımı sırasında ya da sonrasında maddenin merkezi sinir sistemindeki etkisine bağlı olarak psikofizyolojik ve davranışla ilgili geçici değişiklikler ortaya çıkmasıdır. Arınma, kullanılan maddenin veya yapılan bir davranışın ortadan kaldırılması amacıyla vücudun temizlenmesinin sağlanmasıdır. Kesilme, uzun bir süreden beri düzenli olarak kullanılan bir maddenin veya davranışın birden kesilmesi veya miktarının azaltılması sonucunda oluşan bir sendromdur. Tolerans, yineleyen uygulamadan sonra maddenin veya bir davranışın belirli bir dozunun daha az bir etki oluşturduğu veya orijinal dozla elde edilen etkiyi gözlemek için giderek daha fazla dozun gerektiği fenomendir. Yatışma, diğer bir adıyla remisyon ve nüks. Remisyon, bireyin kullanmakta olduğu maddeyi veya davranışı bırakması, maddeden ve davranıştan uzak kalmasıdır. Relaps ise bağımlılığın veya maddeyle ilişkili bir bozukluğun yeniden ortaya çıkmasıdır.
Madde kullanımı ve bağımlılık. Madde kullanımı ve bağımlılığın dünyada ve Türkiye'de giderek artan bir sorun olduğu bilinmektedir. Madde bağımlılığı ile ilgili küresel ve yerel düzeyde yapılan epidemiyolojik çalışmalara bakıldığında en güncel verinin Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin hazırladığı Dünya Uyuşturucu Raporu olduğu görülmektedir. Bu rapora göre dünya genelinde madde bağımlılarının sayısının 29 milyona ulaştığı, madde bağımlısı olan 6 kişiden yalnızca birinin tedavi olduğu, internet üzerinden madde satışının yaygınlaştığı ve bununla beraber yeni psikoaktif maddelerin kullanımının yaygınlaştığı belirtilmektedir. Diğer bir konum davranış bağımlılıkları. Davranışsal bağımlılık bireyin kendisine veya çevresine zarar veren davranışlar sergilemesine yol açan dürtü ve güdülere karşı koyamama halidir. Davranışsal bağımlılıkta birey bir madde olmadan belli bir davranışı yaparak rahatlama ve huzur hisseder. Başka bir deyişle ödül alır. Davranışın ödüllendirici özelliği zaman içerisinde bu davranışa bağımlılık geliştirilmesine zemin hazırlar. Davranış öncesi birey giderek artan heyecan ve gerginlik hisseder. Davranış gerçekleştiği anda veya kısa süre sonra keyif hissi, rahatlama ve haz duygusu yaşar. Literatürde kompulsif seksüel davranışlar, kompulsif satın alma, egzersiz bağımlılığı, internet ve teknoloji bağımlılığı, ilişkide bağımlılık, kumar bağımlılığı, kompulsif yeme davranışı yani gıda bağımlılığı, davranış bağımlılıkları kapsamında ele alınmaktadır. Kompulsif seksüel davranışlar, bu davranışlar normal kabul edilen cinsel düşünce, istek ve davranışların işlevsel bozulmaya yol açacak derecede sık olması ile karakterizedir. Bu bağımlılık türünde bireyin fiziksel ve psikolojik ihtiyaçlarını karşılamak için partnerinin kim olduğuna bakmaksızın sürekli kontrolü elden kaybederek cinsel içerikli aktivitelerde bulunduğu görülür. Kompulsif satın alma, literatürde alışveriş bağımlılığı olarak da adlandırılan kompulsif satın alma, bireyin dürtüsel olarak satın alma güdüsünü hissetmesi ve kendini denetleyememesinin sonucunda ortaya çıkan ve bireyi mali açıdan zor durumda bırakan bir bağımlılıktır. Egzersiz bağımlılığı. Egzersiz yapmak hem fiziksel hem de psikososyal açıdan faydalı bir aktivite olmasına karşın yapılan bu davranışların bağımlılık yaratarak devam etmesi bireye zarar vermektedir. İnternet ve teknoloji bağımlılığı, kontrolsüzce aşırı kullanılma isteğinin önüne geçilemeyen, teknolojik aygıtlar dışında kalan ve hayatın anlamını yitirdiği, kullanma bırakıldığında bireyde sıkıntı verici duygu durumuna sebep olan, ailevi ve sosyal hayatı bozan bir davranışsal bağımlılık türüdür. İlişkisel bağımlılık, herhangi bir nedenle başkasının bakımına bağımlı olan kişi ile bakım veren arasında gelişen, kişilerin karşılıklı olarak birbirlerinin bağımlılığını desteklediği, artırdığı ve sürdürdüğü patolojik bir ilişki türüdür. Kumar bağımlılığı, Bireyin maddi gücü olmasa dahi kaybedeceğini bile bile bu davranışı kontrol edemediği ve önüne geçemediği bir dürtü kontrol bozukluğu olup bireysel, ailevi ve mesleki ilişkileri bozmaktadır. Kompulsif yeme davranışı yani gıda bağımlılığı, işlenmiş yüksek kalorili ve hoşa giden belirli gıdaların bağımlılık potansiyeline sahip olabileceği ve bu gıdaların fazla tüketilmesinin bağımlı davranışı temsil edebileceği kavramına dayanmaktadır. <clears throat> Bağımlılığın nedenlerini ortaya koyan teoriler. Bağımlılığın nedeni olarak tek bir etkenden söz edebilmek çok güçtür. En temelde bağımlılık davranışlarının gelişmesi biyolojik bir olgudur. Bunun yanında bireysel ruhsal özellikler ve çevresel nedenler farklı biçim ve düzeyde sürecin alacağı en son şeklin belirlenmesinde rol oynar. Buradan hareketle bağımlılık biyopsikososyal bir sorundur. Genetik miras ve nörobiyolojik süreçler biyolojik olarak bağımlılık davranışının sürdürülmesinde etkilidir. Bağımlılık döngüsü. Bağımlılık aniden gelişen bir hastalık olarak değil, aksine bir süreç olarak ele alınmalıdır. Bağımlılık başlangıç, sürdürme, sonlandırma ve nüks olmak üzere 4 aşamada tanımlanmaktadır. Bu süreçte genellikle merak duygusuyla bağımlılığın zararlı etkilerinden korkmama ile adeta bir kereden bir şey olmaz düşüncesiyle bağımlılık davranışı başlar. Sonrasında ölmediğini gören birey bu davranışını yeniden tekrarlar ve her kullanım sonrasında bir daha asla diyerek sözler verir. Birey her defasında kendisine sözler verse de bu son düşüncesine kendisi de inanmamaya başlar. Bu dönemde kendisine inanabileceği yeni bir düşünce arayışına girer ve ben bağımlı olmam diyerek bağımlılık davranışını kontrol edebileceğini düşünür. Tedavi ve rehabilitasyon süreci. Bağımlılık alanında tedavi ve rehabilitasyon sürecinde tıbbi tedavi ile psikososyal tedaviler ayaktan ve yatarak olmak üzere psikiyatrik ortamlarda uygulanmaktadır. Bu süreç ilk yardım, erken dönem, uzun dönem ve rehabilitasyon olmak üzere 4 adımda toplanabilir. Bağımlılık alanında sosyal hizmet uzmanlarının rol ve fonksiyonları. Sosyal hizmet uzmanları bağımlılık sorunuyla farklı ortamlarda ve farklı çalışma alanlarında karşılaşabilmektedir. Sosyal hizmet uzmanları özellikle psikiyatrik ortamlarda müracaatçı sistemleriyle çalışırken iyilik halinin artırılmasında yaşanan güçlüğün biyolojik bir süreç olmasının yanı sıra psikososyal ve ekonomik yönlerinin olduğunu kabul eder. Böylece biyolojik, sosyal ve psikolojik faktörlerin bireyin bağımlılık davranışlarının oluşumuna ve gelişimine katkıda bulunup bulunmadığıyla beraber müracaatçı sistemini nasıl etkilediğini değerlendirir. Psikiyatrik ortamlarda bağımlılık alanında çalışan sosyal hizmet uzmanı sıklıkla bir ekip içerisinde farklı görev ve sorumluluklar üstlenir. Bu süreç vaka yönetimi sosyal hizmet uzmanının oldukça önemli bir rolüdür.
Sosyal hizmet uzmanının yapacağı uygulamaların ilk basamağını şüphesiz değerlendirme aşaması oluşturur. Çevresi içinde birey yaklaşımıyla çok boyutlu değerlendirme sürecini içeren bu uygulama bireyin ne tür bağımlılığı olduğu, bağımlılığın ciddiyeti ve neden kaynaklanabileceği ya da şiddetlenebileceğini ortaya çıkarabilir. İlk değerlendirmeden sonra sosyal hizmet uzmanı müracaatçıyla beraber planlı değişim sürecinde tedavi planını ana hatlarıyla belirleyebilir. Psikiyatrik ortamlarda hem yatarak hem de ayaktan tedavi gören müracaatçılarla çalışan sosyal hizmet uzmanları tedavi ekibiyle müracaatçı sistemi arasındaki ilişkilerinin geliştirilmesini sağlayabilir, kurumun verdiği hizmetlerin tanıtımını yapabilir, eğitim organizasyonu düzenleyebilir ve bireyin motivasyonunu artırarak tedaviye devam etmesine katkıda bulunabilir. Sosyal hizmet uzmanları aile üyeleriyle çalışma ve bireyin aile ve arkadaş çevresiyle olan ilişkilerini düzenleyerek tedaviden olumlu sonuç elde etmesi kapsamında aile hakkında bilgi toplayabilir ve aileye yönelik eğitici çalışmalarda bulunabilir.